Arkadaşlar merhabalar. Ben elektrik meslek öğretmeniniz Furkan Hoca. Bugün sizinle iki uygulama yapacağız. Bunlardan ilki olan seyyar lamba yapımını sizlere göstereceğim. İkinci olarak ise anten kablosuna F konnektör bağlantısının nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi bunlardan ilki olan seyyar lamba için gereken malzemelerimizi size tanıtmak istiyorum. Şu an ekranda görünüyor zaten. Yıldız tornavidamız var. Maket bıçağımız var. Kontrol kalemimiz, duy, erkek fiş, kablomuz var. Bir de ampulümüz var. Şimdi bunlarla ilgili gerekli çalışmaları hep birlikte yapalım. İlk olarak e, kablo ile yapmamız gereken işlemleri size göstereyim. Şimdi ekrandaki malzemeleri çekelim. Sırayla hangi işlem gerekiyorsa bunları yapalım. İlk olarak kablomuz var. Kabloyu bağlantı yapmak için kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere elektrik e, bu kablonun içerisinden geçen iki tane damar var. Biri nötr, biri faz. Birazdan göstereceğim. Şimdi bunlar nasıl bir işlem yapacağız onu gösterelim size. Maket bıçağımızla şuradaki içerideki iletkenlere, damarlara zarar vermeden bunu kesmemiz gerekiyor. İsterseniz bunu yan keskiyle de yapabilirsiniz. Fakat e, benim böyle daha kolayıma gittiği için bu şekilde yapıyorum. Şimdi burada size göstereyim. Burada iki tane damar, az önce bahsettiğim mavi olan nötr, siyah olan e, faz kablomuz oluyor. Önceki derslerimizde diğer öğretmen arkadaşlarım size anlatmıştır bunu. Mavi olan nötr, siyah ya da kahverengi olan, genelde kahverengi kullanılıyor, e, faz oluyor. Yine aynı şekilde burayı da yapacağız. Hemen yapıyoruz. Dediğim gibi yan keskiyle de yapabilirsiniz. Fakat böyle daha kolayıma gidiyor benim. Hemen çekelim. Evet, bu şekilde soyuyoruz. Yine iki kablo, nötr ve faz. Peki burada işlemimiz bitiyor mu? Hayır. Burada artık şu çıkan iki tane ince damarın da içerisindeki iletkenleri ortaya çıkarmamız lazım. Onu da yine aynı şekilde zarar vermeden maket bıçağımızla bu şekilde ayırıyoruz.
Bu şekilde ayırıyoruz. Yine diğer tarafı da aynı şekilde gösterelim. Yani çok zor bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde artık kablomuz bağlantıya hazır bir şekle girmiş oluyor. Kablo ile işimiz bittikten sonra sıradaki işlemimize geçelim. Sıradaki işlemimiz, fişimizi alıyoruz. Şurada bir vidası var. Bunu söküp içerisindeki bağlantıları yapacağız. Hemen gösterelim. Şurada yıldız tornavidayla e, vida sökümü işlemi yapıyoruz. Bu şekilde. Bunu açtıktan sonra şuradaki kırmızı olan yeri çekip çıkarıyorsunuz. Burada da size göstereyim. Burada da vidalar var. Şurası faz bağlantısının yapılması gereken giriş noktası. Burası nötr. Burası da beyaz kablonun e, yani oynamaması için tutma aparatı. Şimdi bunu söktükten sonra şuradaki vidaları gevşeteceğiz ve kablo girişlerini bu şekilde yapacağız. Hemen başlayalım sökme işlemine. Burada şu şekilde söküyoruz. Burayı fazla gevşettik. Aynı şekilde buraları gevşetip, bunları niye gevşetiyoruz? Çünkü kablodaki e, iletkenin buraya rahat bir şekilde girip girmesi için bu işlemi yapıyoruz. Bu şekilde işlemimiz devam ediyor. Şimdi kablomuzu alalım. Burayı gevşettikten sonra dediğim gibi şu aparatı yukarıya kaydırıyoruz. Bu şekilde. Şuradan girişi sağlıyoruz. Şimdi mavi kablomuz nötrdü. Siyah kablomuz ise fazdı. Şimdi uçlarını biraz yumuşattıktan sonra şunu şu faz girişine şuraya girmesini sağlıyoruz. Burayı da aynı şekilde buraya girişini sağlayıp vidaları sıkacağız. Bu şekilde kablo bağlantılarını yaptıktan sonra artık kapağını kapatıp Şurada vidayı takıp artık fişimize bağlı kablo bağlantısını yapmış olacağız. Şimdi kablonun bir ucuna fişin e, bağlantılarını yapıyoruz. Diğer ucuna ise duy, duyun nötr ve faz girişlerini bu şekilde yapacağız. Evet, devam edelim. Şimdi sıradaki işlemimiz kablonun diğer ucunun bağlantısının yapılması gereken nötr ve faz girişlerini bu şekilde buraya kablomuzu girişlerini yapacağız. Hemen başlayalım. Evet, bu şekilde e, kablo, nötr ve faz bağlantılarını yine vidaları gevşetip kabloları içine koyduktan sonra sıkarak montajını tamamlamış oluyoruz. Şu an bu şekilde oldu. Bir ucunda fiş, bir ucunda duy. Ee, şimdi bunu deneyelim isterseniz. Ampulümüzü takıyoruz duya. Bu şekilde. Daha sonrasında burada üçlü prizimize takıp ampulün yanıp yanmadığını göreceğiz. İşte bu şekilde fişe takıp çıkardıktan sonra ampulümüz yanıp sönmeye başladı. Ama bu işlem zor oluyor derseniz onun için de alternatif bir çözümümüz var. Yani buradaki fişi sürekli prize takıp sökmek hem sizin için zor olur hem de plastik olan üçlü prize ve fişinize zarar verebilir. Bunun için de pratik bir yöntem size göstereceğim. E, halk arasında e, çıt çıt anahtarı olarak geçiyor. Şimdi bunun montajını yapıp buraya basıp kapatarak daha kolay bir şekilde ampulümüzün yanıp sönmesini sağlayacağız. Evet, bunun için ne yapacağız? Şimdi ampulümüzü söktük duydan. Ee, şurada kabloya buradaki çıt çıt anahtarını montajını yapalım. Öncelikle burada şuradaki vidaları sökelim. Yine bağlantısını yapabilmemiz için e, buradaki vidaları sökmemiz gerekiyor. Yıldız anahtar yardımıyla, yıldız tornavida yardımıyla.
Bu şekilde sökmeye devam ediyoruz. Şimdi vidaları söktükten sonra burayı açıyoruz. Yine burada göstereyim size. Burada fazların gelmesi gereken, girişlerin yapılması gereken iki tane vida var. Buradaki dikkat edilmesi gereken nokta, burada faz girişleri yapılacak. Yalnız nötr girişi yapılmayacak. Nötr direkt şuradan devam edecek. Bunu ben anlattıktan sonra yine vidaları gevşetip girişlerini yapıyoruz. Daha sonra sıkıyoruz. Şimdi ben bunu anlattıktan sonra direkt yapıp size göstereyim. Şimdi kablomuzun burasında yine az önce dediğim gibi bu beyaz kısmı içeridekilere zarar vermeden keseceğiz. Tabi e, anahtarın boyutu nispetinde olursa daha iyi olur. En azından sığar. Burayı da yine aynı şekilde kesip şöyle yırtarak şurada göstereyim. İçeridekilere zarar vermeden bunu yapıyoruz. Bu şekilde anahtar boyutunda bir kablomuzu yapıyoruz. Yine mavi nötr, faz olan siyah kablomuz. Şimdi bizim nötr kablomuzda bir işimiz yok. Fazla işlemimizi yapacağız. Şimdi faz kablosunu ikiye bölüyoruz. Bu şekilde ikiye böldükten sonra yine uçlarını bu şekilde açmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde diğerinde. Şimdi kablomuz bağlantıya hazır bir konuma geldi. Ben size göstereyim. Şuradaki siyah kablo biri buraya, diğeri ise buraya bu şekilde gelecek. Mavi olan nötr kablomuz ise bu şekilde buradan devam edecek. Fazlar burada giriş çıkışları olacak. Nötr de direkt devam edecek. Bu şekilde bağlantısını yapacağız. Evet, ben kablonun bitmiş halini bu şekilde size göstereyim. Montajını yaptım. Şuradan bir faz girdi. Bir faz yine bu şekilde buradan çıktı. Devam etti. Nötr kablo da buradan bu şekilde devam ediyor. Bunu yaptıktan sonra kapağını kapatıp daha önceden söktüğümüz iki tane vidayı bu şekilde yine buraya takarak işlemimizi bitirmiş olacağız. Şimdi buradaki montajı yaptıktan sonra kablomuz e, bu şekilde bir vaziyet aldı. Burada duy-, duyumuz var. Şimdi deneme kısmına geçelim. Ampulümüzü duya takıyoruz. Hemen e, bu işlemi yapalım. Ampulümüzü taktıktan sonra artık deneme kısmına geçelim. Yine fişimizi alıyoruz. Burada deneme kısmında. Üçlü prizimize fişi taktıktan sonra şuraya ampulü bırakalım. Bakın buradaki çıtır anahtarımıza bastığımız zaman ampul yanıyor. Kapattığımız zaman yine kapanıyor. Bu bize bir kolaylık ve pratiklik kazandırıyor. Fişi tekrar söküp takmak zorunda kalmıyoruz. Bu şekilde kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi ilk uygulamamızı bu şekilde yaptıktan sonra seyyar lambamızın nasıl yapılması gerektiğini size gösterdikten sonra bir sonraki uygulamamız olan e, anten kablosuna F konnektör bağlantısını yapıp dersimizi sonlandırmış olacağız. Şimdi ikinci uygulamada ise gerekli malzemelerimiz bir adet e, boyu size kalmış bir adet anten kablosu, iki adet F konnektör, şunlar F konnektörümüz, anten kablomuz ve maket bıçağı. Şimdi bunu nasıl yapmamız gerektiğini yine aynı şekilde az önce bahsettiğim kabloda iki tane damar vardı ama burada bir tane olacak. Anten kablosunda bir tane damar. Damar dediğimiz iletken. Buraları yine içine zarar vermeden soyacağız. Daha sonra da bağlantısını yapmış olacağız. Ben hemen e, kablonun ucunu soyayım. Şimdi kablonun ucunu soyduktan sonra burada e, diğer kablo gibi olmadığını görüyoruz. Burada alüminyum folyo kullanılmış. Bunları böyle söküp içindekini de aynı şekilde kenarlarına bu şekilde yapmamız gerekiyor. Aynı şekilde buradaki beyazı da içerisindeki iletkeni hemen göstereyim burada. Çıkarıp bu şekilde tek bir damar olduğunu görüyoruz. Ve F konnektörümüzü alıp şurada içerisinden geçirip bu şekilde bağlantısını bitirmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde diğer tarafı da yaptıktan sonra bitmiş halini size göstereyim. Kablomuzun bitmiş hali bu şekilde.
olmuş oluyor. Yine aynı şekilde burası da anten kablosuna F konnektör bağlantısını bu şekilde yapılması gerektiğini öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın.